Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da Roblox prensesiyle çıldıracağız. Merhaba normal Roblox prensesi.
Selamun Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bugün saçmalayacağız. Bakalım uzun zamandır Brookhaven'a girmiyorduk. Bakalım hangi e, güncellemeler geldi, onlara bakacağız.
Arkadaşlar size bir şey yapacağım. Şöyle deli gibi sallanayım mı? Çıldıracağız dedik ya.
Aynen.
Şimdi
Sallan bakalım.
çekil oradan cacık.
Ben, ben, ben ezeceğim, dur bekle.
Çekil oradan cacık.
Arkadaşlar bu da bana iki saattir cacık diyor. <laughs> Kız çekil, kız ezileceksin kız. Dur ben git deli gibi sallanayım.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Bak Azra bana bak.
Ucu, ucu, ucu.
Bak Azra bana bak. Bak gideceğim. Görecek misin? Kız çekil, kız ezileceksin kız.
<laughs> Ben bineceğim amca. Cacık ben binebilir miyim? Aha ben bindim.
Azra motoru e, çaldım kaç. Motoru çaldım kaç kaç motoru çaldım.
Oo. Hani?
Bin bin. Motoru çaldım bin.
Bindim.
Kaç. Şu Messi'de.
Koş cacık koş.
Ulan koşmuyorum ki, gaza bas. Aa, oha.
Gaza bas cacık, gaza bas.
Aa. Aha indi la. Aa!
<laughs>
Araba çok pis geldi.
Araba kazasını öyle geçirirsin.
Aa, gel at versus motor.
Ya hayır ya. Benim en sevdiğim, benim şu anki halim siyahlı olduğu için ben siyah atı seviyorum. Haydi eyvallah cacık.
Aa motor gitti lan. Motor yok oldu.
Haydi eyvallah cacık.
Cacığına başlatma beni.
Neredesin cacık? <laughs>
Siyah at. Bakalım evlere yeni ev gelmiş mi diye bakacağım ben.
Burası değildi ya.
Ar- e, şu gelmiş.
Yoktur, yine eskileri var. Bak, bak işte.
Aynen ya.
Ben ama en asansörlü seçerim. Yok ya, değiştireceğim hatta.
Bakalım e, arabalar gelmiş mi? Bakıyorum.
Arabam.
Aa!
Ne?
Oğlum bu gelmiş la, bir dakika.
Gösterin beni.
Oğlum bu nasıl bir araba lan?
Öyle, hani öyle şeyler demiyorduk. Eymen Patron. Ben eve giriyorum.
Bu nasıl bir araba? Çok güzel.
Geliyorum.
Bu anca anca olsa tarla arabası olur. Baksana bu nasıl bir araba?
Yani.
İnceleyeyim abi.
Sıçıyorum.
<laughs> Ev mi kurdun? Ev mi?
Oo, arkasından gaz çıkarıyor.
Ev mi kuruyorsun sen?
Bak gördün mü?
Cacık.
Ya hala cacık.
Cacık var. <laughs>
Hala cacık diyor ya. Bak baksana arabanın arkasından gaz çıkıyor.
Oo. Aa! Cacık beni de götür.
Tamam gel beni tarlaya götüreyim sana. Gel bak.
Ben kasayı bineceğim.
Kasaya binilmiyor ki.
Andı bitti. Al, ezber cacık.
Al işte.
Eee!
Öldü kız.
Dur.
Dur seni hastaneye götüreyim.
Dur.
Bekle.
<laughs> Dur.
Götüremiyorum ki.
Bir dakika.
Gel.
Dur yat nerede? Yat nerede? Lan, lan cacık beni aldı.
Gel gel.
Cacık beni aldı.
Seni hastaneye götüreceğim.
Aa!
Ne oluyor? Senin yüzünden çarptım ya. Hastane neredeydi lan?
Yatmak nerede?
Dur, dur yolu karıştırdım.
Hadi.
Yolu karıştırdım dur. Karım hamile.
Öldüm. <laughs> Dur dur.
Karım hamile. Ana lan.
Dur yolda öldüm ben.
Nerede lan?
<laughs> O karanlık yerdeyim.
Karım öldü.
<laughs>
Neredesin? Aha gördüm. Karıcığım seni biraz daha ezeceğim. <laughs> Ben deli miyim neyim ya? Oha aldım seni lan. Oha. Çok saçmalıyoruz bu arada.
Yoldan çıkacağım.
Oğlum benim sesim niye böyle gırtçak çıkıyor?
Cacık neredesin cacık?
Cacık buradayım cacık.
<laughs> E nerede?
Ana. Karıcığım nerede?
Arabam, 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 ey. Arabam Dacia seviyorum kickını maça.
Aa!
Ben eve gidiyorum. Haydi eyvallah amca. Cacık.
Efendi, efendim, efendim.
Cacık. Cacık. Cacık.
Efendim!
<laughs>
Hala cacık diyor ya.
Neredesin cacık?
Buradayım.
Ben eve gireceğim.
Aç lan kapıyı. Yaras. <laughs> Anne ekmek var mı anne karıcığım? Oha ablama gireceğim. Oha!
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Giriliyor muydu lan?
Ya ne yaptın Eymen?
Ben bir şey yapmadım.
Hala düşüyorum la.
Oha! İnternet kası bir dakika.
Lan hala düşüyor.
İnternet kası bir dakika.
Lan hala düşüyor.
Allah'ım.
Yavaş yavaş gidiyorum la. Arkadaşlar yavaş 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 gidiyorum fark ettiyseniz. Şöyle bakayım, bakın.
Harbiden lan.
<laughs> Ya kurtarın beni.
Kaplumbağa gibi gidiyor çocuk. Bu ne?
Arkadaşlar, arkadaşlar ben ana internet çekmiyor diye beni oyundan attı.
Oyundan mı?
Arkadaşlar öldüm, öldüm benim. Öldüm. Öldüm, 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 öldüm.
Aha. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım beğen
Hayır devam ediyor video.
Umarım beğenmişsinizdir.
Hayır arkadaşlar tekrar gidiyorum.
Hayır. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar için kanalıma lütfen abone olup bildirim açmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.